Hayatta Olma Rehberinden herkese merhaba. Ben bugün e, size ravent şerbeti yapacağım. Ravent nedir? Ra- ravent ülkemize yetişmez aslında. Uzak doğu menşeli bir bitki. E, Adapazarı civarlarında bu aralar yetiştiriliyorlar. Ben bunu Tuzla Pazarı'ndan aldım. Ravent hakkında öncelikle bilmeniz gereken en önemli şey yaprakları zehirlidir arkadaşlar. Yapraklarında yoğun miktarda oksalit asit içerdiği için zehirlenirsiniz. Ravent'in sadece şu gördüğünüz, şurada gördüğünüz gibi kırmızı sapları kullanılır. Bunlar, bu geri kalan parçasını çöpe atmanız gerekir. Ee, Ravent'in iki şeyi yapılıyor genel olarak. Yani et yemeklerinde falan kullanıldığı söyleniyor ama e, ben turtasını daha çok baktığım forumlarda vesaire gördüm ve şerbetini biliyorum. Şerbetini bugün yapacağım. Ee, biraz limon tuzu, toz şeker, kaynar suyum var ve metal bir kap var şöyle. Öncelikle ravent'in saplarını ayıralım. Onunla başlayalım. Evet, şimdi ben bunları soydum. Dediğim gibi ravent'in yaprakları zehirlidir. Lütfen bu yüzden ravent'in yapraklarını yemeyin. Ee, rahatsızlanırsınız. Bunun tadı nasıl bir şey? Ekşi. Öncelikle şunları atalım. Ekşi, e, şekersiz kullanılmıyor. Ama şekerle beraber renk vermesi de çok güzel olduğu için lezzetli şeyler yapılabiliyor. Şöyle küp küp, ben bunları bu arada yıkadım. Yıkamanız gerektiğini söylememe gerek var mı bilmiyorum. Güzel e, karbonatlı suda da biraz beklettim. Şu şekilde güzelce bir çıtır çıtır bir şey. Yani dokusu da çok güzel. Şöyle metal bir kaba koyun lütfen. Plastik kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü limon tuzu gibi şeyler kullanacağız. Aşındırıcı şeyler bunlar. Ee, thank you. Şekerim sağ olasın. Hı hı. Şöyle bayağı bir şeker koyuyorum. Biraz limon suyu koyuyorum. Limon suyu ben bir limon sıktım. Şimdi, e, şimdi ovuyorum. Neden ovuyorum? Rayihası daha güzel çıkıyor. Bunun içine vanilya özütü katan arkadaşlar da var. O da olabilir. Onları kaldırabilir yani tat olarak. Şöyle özü iyice çıksın diye. Şimdi bunu şu kabıma alıyorum. Ve ben bunu bir on dakika kadar haşlayacağım. Haşladıktan sonra süzeceğim.
Tamam. Açıldı mı her şey?
Açtım açtım. Hı hı. Orayı şey yaparız, çıkarız.
Ee, şimdi raventimi ocaktan aldım. Yaklaşık on beş dakika kadar, on on beş dakika arası kaynattım. Raventinizin kırmızı kırmızı kökleri olmasına dikkat edin. Ravent yaprakları için zehirli dedim. Ne tür bir zehir olduğunu şöyle anlatayım. Ee, ishal olabilirsiniz, bağırsaklarınız ağrıyabilir, karnınız ağrıyabilir. Ee, eğer gebeyseniz rahim kasılması yapabilir ya da regli başlatabilir. Öyle kuvvetli bir şey bu. Ee, bunu süzdüm şu anda. Başka bir işlemi yok bunun. Bunu atalım parçasını. Ee, bu ravent aynı zamanda hep zararlı mı diyebilirsiniz. K bir vitamini açısından son derece zengin bir bitki. Aynı zamanda bir miktar kalsiyum ve C vitamini de içeriyor. Yani bu yüzden e, yapraklarını, yeşil kısımlarını kullanmadığınız takdirde, şimdi şişemize rengini görelim. Kullanmadığınız takdirde gayet faydalı. Dediğim gibi yapraklarında oksalit asit içerdiği için zehirli. Bu şekilde görünecek. Deneyin. Altta da yazın. Ee, dediğim gibi limon tuzu bunda rengi epey güzelleştiriyor. Ee, ben bir demet yaptım ama çok çıkmadı. Siz iki demet düşünebilirsiniz. İki demetten yapmayı. Biraz daha sap gerekebilir. Bu şekilde herkese afiyet olsun. Yorumlara dediğim gibi yazın ve Hayatta Olma Rehberinden size bugün bir ravent şerbeti yapmış oldum. Belki ileride turtasını da yaparım.